Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. <clears throat> Pazartesi günleri tasavvuf dersimize İmam Kuşeyri'nin Risaletul Kuşeyriye kitabından devam ederken muhterem kardeşlerim, geçen hafta itibariyle tasavvuf terimleri ve ıstılahları babını bitirmiştik. Bundan sonraki konularımızda hep bablar, yani tasavvuf erbabının konuları, işte tevbe, mücahede, uzlet, takva, bu konularla ilgili konuları tek tek işleyeceğiz inşallah. Bu haftaki konumuz Bab-ı Tevbet, tevbe konusu. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala Nur suresi ayet 31'de buyuruyor ki: "Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun." Ey müminler, kurtuluşa ermek için hep beraber, hep birlikte Allah'a tövbe ve istiğfar ediniz. An Enes ibn Malik radıyallahu anhu yekul: Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yekul. Hazreti Enes ibn Malik diyor ki, ben Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim. اَتَّائِبُ مِنَ الذَّمِّ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Günahından dolayı tövbe eden günah işlememiş gibidir. Yani hatasız kul yok. Hatalar kullar için. Sadece ve sadece masum olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, gerisinin her hepsi günah işler ve işlemiştir de geçmişte, gelecekte de işleyecek kim olursa olsun. Masum olan sadece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte ondan dolayı ne demiş? Günahından dolayı tövbe eden, günah işledi, hatalı olduğunu bildi, hemen o hatasından döndü. Döndüğü zaman diyor, la zenbe lehu, günahsız gibi, yani günah işlememiş gibi hemen Allahu Teala ne yapar? Gerçek manada tövbe etmişse kulun meleğine yazdırır. Ve izâ habballahu abden, buraya kadar İbn-i Mace'de geçiyor arkadaşlar. Bundan sonraki bölüm İmam Ahmed'in Müsned'inde geçiyor ki ve izâ habballahu abden lem yadurruhu zenbun. Yani Allahu Teala bir kulu sevdiği zaman o kulun günahı o kişiye zarar vermez.
Zarar vermez. Ne demek zarar vermez? Yani kul günah işler, kul günah işler. Hemen Allahu Teala onun peşinden ona tövbeyi hatırlatır ya. Hemen tövbeyi hatırlatır. O tövbeyi hatırlattığından dolayı da kul hemen tövbe eder. İşte ondan dolayı ona günahı zarar verir. Ama Allahu Teala sevmemiş veya bir kişinin kalbine tövbeyi ilham etmemişse günah üstüne işleye, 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 işleye o haldeyken Allahu Teala ne yapar? Onun canını alır. Sümme tela, sonra şu ayet-i kerime okumuş ki Allah Resulü Aleyhisselam İnna Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Bakara suresi ayet 22'de Allahu Teala çokça tövbe edenleri, çokça tövbe edenleri ve çokça temizlenenleri sever. Qila ya Resulallah ve ma alametu tevbeti? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme sorulmuş. Ya Resulallah, tövbenin alameti nedir diye sorulmuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kal en nedametu, pişmanlık. Tövbenin alameti pişmanlık. Kul günah işler, peşinden hemen pişman olursa, tövbe ve istiğfar ederse kemen la zenbe lehu. An Enes ibn Malik radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kal. Hazreti Enes ibn Malik'ten rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. مَا مِنْ şeyin ahabbu ilallahi min şâbbin tâibin. Gençler iyi dinleyin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Allahu Teala'ya tevbe eden gençten daha sevimli hiç kimse yoktur ya. Tevbe eden gençten, günah işledi o genç, hemen peşinden ya Rabbi estağfurullah ben ne yaptım, yapmamam gerek deyip diyor, günah işledi, tövbe ettiği zaman işte o kişinin, o gencin tövbesinden Allahu Teala çok sevinir ya. Kâle Üstaz el-İmam radıyallahu anh. İmam Kuşeyri diyor ki Et-tevbetu evvelu menzilin min menazili salikin. Tevbe hak yolcularının ilk menzili. Hak yolcularının ilk menzili ve evvelu makamin min makamati talibin. Ve Allahu Teala'yı isteyenlerin ve Allah'a ulaşmak isteyenlerin de ilk makamı. İlk önce tevbe edecek, geçmişi bir silecek, yeni bir defter açacak, sonra Allahu Teala tek tek o makamlara ne yapacak? Tövbe vesilesi, ilk makam vesilesiyle çıkacak yani. Ve hakikatü tevbetu fi lugatil arabiyye Arap er-rucu' yuqalu tâbe ey raca'a. Arap lügatında tevbe demek, yani taib demek, tövbe eden demek raca'a manasında.
O yaptığından geri döndü yani. Yaptığından pişman oldu, geri döndü. فَالتَّوْبَةُ تَوْبَةُ الرُّجُوعُ عَمَّا كَانَ مَذْمُومًا فِي الشَّرْعِ اِلَى مَا هُوَ مَحْمُودٌ فِي الشَّرْعِ. Tövbe ıstılah manası ise, kelime manası dönmekti. Istılah manası ise Allahu Teala'nın yasaklamış olduğu haramları işlemekten dönerek şeriatın ve Allah'ın hoş istediği, hoşlandığı şeyleri yapmak. Yani. Allah-u Teala'nın yasaklamış olduğu şeyler ne? Günahlar. Günahlardan tövbe ederek Allah-u Teala'nın istemiş olduğu tövbeye dönmek arkadaşlar. Ve kâle sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem en-nedevmu tevbetun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki pişmanlık tevbedir. فَأَرْبَابُ الْاُصُولِ مِنْ اَهْلِ السُنَّةِ قَالُوا شَرْطُ التَّوْبَةِ حَتَّى تَصِحَّ ثَلَاثَةُ اَشْيَاء. Tevbenin usul ehli, ehl-i sünnet alimleri demişler ki tövbenin sahih olabilmesi için üç şartı vardır. Birincisi اَنَّدَمُ عَلَى مَا عَمِلَ مِنَ الْمُخَالَفَاتِ. Yapmış olduğu muhalefetlerin her hepsine pişman olması. Ne kadar yapmışsa, günah işlemişse onlara bir sefer pişman olması, tövbe istiğfar etmesi ve terkü zelleti fil hali ve işlemiş olduğu o günahları bırakması, terk etmesi. Sonra üçüncüsü vel azmu ala en la yaude ila misli ma amile minel maasi ve işlemiş olduğu günahlara bir daha kesin ve kes dönmemek üzere azmetmesi, gayret etmesi. Demek ki tövbenin üç tane şartı varmış arkadaşlar. فَهَذِهِ الْاَرْكَانُ لَا بُدَّ مِنْهَا حَتَّى تَصِحَّ تَوْبَتُهُ. Bu üç tane erkan yerine gelmesi gerekir ki bir kişinin tövbesi sahih olsun. فَأَمَّا عَلَى جِهَةِ الشَّرْحِ وَالْإِبَانَةِ فَإِنَّ لِلتَّوْبَةِ أَسْبَابًا وَتَرْتِيبًا وَأَقْسَامًا. Tövbenin kısımları, tertibi ve sebepleri vardır. فَأَوَّلُ ذَٰلِكَ Bunun ilki intibahul kalbi an rakdetil gafleti. Kalbi gaflet uykusundan uyarmak ya. Tövbenin ilk sebeplerinden, ilk kısımlarından bir tanesi ne? Kalpten gaflet uykusunu uyandırmak. Ve ru'yetul abdi ma huve aleyhi min su'il haleti ve ikincisi kulu ne yapmak? Kötü halinden onun kötü halini göstermek ya.
Bu yapmış olduğu kötü hali ona göstermek. Ve yasilu ila hâzihil cümleti bit-tevfîqi li-isqâi ilâ mâ yahturu bibâlihi min zevâciril hakkı subhânehu ve teâlâ bisem'i kalbihi. İşte diyor Allahu Teala bunu ne yapar? Kuluna muvaffak kıldığı, kimlerin kalbine ilham etmişse, kimlerin kalbine Allah korkusunu ilham etmişse, her ilham ettiği kişinin kalbinde ne var? Bir uyarıcı vardır. فَاِنَّ فِي الْخَبَرِ وَاعِذُ اللّٰهِ فِي قَلْبِ كُلُّ امْرِئٍ مُسْلِمٍ. Çünkü her Müslümanın kalbinde bir uyarıcı var. Her bir vaiz var. Ve fil haber, diğer bir başka hadiste de inne fî bedenil mer'i mudgaten izâ salahat salahal cesedu kulluh ve izâ fesedet fesede cemî'ul beden elâ vehiyel kalb diyor Allah Resulü. Dikkat edin, insanoğlunda bir et parçası var. O et parçası düzgün olursa bütün azalar düzgün olur. Eğer o et parçası bozulmuş olursa bütün azalar bozulmuş olur ki ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Ela vehiyel kalb. O da kalptir diyor. Kişi kalbi düzgünse, adamlar derler ya arkadaşlar, ya sen işte boş ver savumu, orucu, namazı veyahut da şunu boş ver de sen kalbe bak derler. Halbuki neyin hiçbir alakası yok. Kişinin kalbinin düzgün olması azalarına sirayet eder yani. Eğer kalbi düzgünse, kalbi sağlamsa, kalbi sahihse azalarına sirayet eder. Yani gözüne sirayet eder, eline sirayet eder, ayaklarına sirayet eder, ağzına sirayet eder. Şimdi adam kalbim düzgün diyor ama Allah için ayaklar camiye doğru adım atmıyor. Kalbim düzgün diyor ama Allah için eller abdest almak için hareket etmiyor ya. Kalbim düzgün diyor ama kişinin ağzından haram helal fark etmiyor giriyor ya. O zaman demek ki bu kişinin kalbi temiz değil, zifiri kömür gibi karanlık. Çünkü ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? İzâ salahat salahal cesedu kullu. Yani eğer kişinin kalbi düzgün olursa, yani kalbi temiz olursa bütün vücut ne olmuş olur? Düzgün olmuş olur. Eller harama uzanmaz, ayaklar harama gitmez, gözler haram bakmaz, kulak haram dinlemez. Kalp düzgün olduğu zaman ya. فَإِذَا تَفَكَّرَ بِقَلْبِهِ فِي سُوءِ مَا يَصْنَعُهُ وَأَبْصَرَ مَا هُوَ عَلَيْهِ مِنْ قَبِيحِ الْأَفْعَالِ. Kalbiyle düşündüğü zaman ne kötü işler yaptığını ve Allahu Teala o kişiye kötü amellerini gösterdiği zaman sanaha fi kalbihi iradet tevbe, kalbine tövbe isteği belirir. Ve ikla'u an qabihil muameleti feyemudduhu'l hakku subhanahu ve teala bi tasihihil azmeti. Kötü işlerden kendini çekme belirir.
O zaman Allahu Teala ne yapar ona? Feyemudduhu'l hakku subhanahu bi tasihihil azimeti. Allahu Teala ona bir sefer tövbeye yönelmek için onu sevk eder ya. Vel ahzi fi cemilir ruc'a ve teehhubu li esbabit tevbe. Fe evvelu zalike, yine bu sebeplerden bir tanesi de gençler, genç arkadaşlar iyi dinleyin bakın. Bir insanın tövbesinin sahih olmasının şartlarından biri neydi? Yani işte ameli terk pişman olması, sonra günahı terk etmesi, sonra bir daha da dönmemeye gayret etmesi. Sonra alimler demişler ki bir başka şart da sebep de ne yapması gerekir? Bu üç tane sebebin sabit olabilmesi için, bu üç tane şartın değişmemesi için, bozulmaması için dördüncü bir şart eklemişler. Demişler ki hicrani ahdani su fe innehum humullezine yahmilunehu ala raddi hada'l kasd. Kötü arkadaşları terk etmez. Kötü arkadaşları ne yapması? Terk etmez. Kötü arkadaşları terk etmezse o kötü arkadaşları asıl kendini oraya yönlendiren yani. Kendini kötülüğe götüren. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? El mer'u ala halili dini. Kişi arkadaşının dininin üzerine yani. Kimden dinini aldığına baksın yani. Sen kiminle arkadaşsın? Kiminle oturup kalkıyorsun? Kimi düşünüyorsun? Kimi seviyorsun? Kiminle beraber olmak istiyorsun? Hani hatırlarsanız ne vardı? Bir 99 tane insan öldüren bir kişinin, Buhari ve Müslim'de geçen kişinin hikayesi vardı. 99 kişiyi öldürmüş. Bir rahibe gelip diyor ki benim için tövbe var mı? Suçun ne? 99 kişiyi öldürdüm. Senin için tövbe kapısı kapanmış. O zaman ne yapıyor? Aa, seni de öldüreyim 100 olsun. Sonra başka bir alime gelip soruyor. Sorduğu zaman o da diyor ki ya seninle Allah arasına kim girebilir? Elbette ki tövbe kapısı son ana kadar. Mâlem yugargır diyor ya, yani son nefese kadar ne açık. O zaman tövbe sana açık olduğuna göre ne yapman gerek diyor? Sen tövbe et ve buradan uzaklaş. Buradan uzaklaş yani. Kötülerin içinde durma. Seni kötülüğe sevk edenlerin içinde durma deyince o da ne yapıyor o zaman? Yöneliyor gittiği yere. Hikmet ilahi yolda gittiği yerde Allahu Teala ruhunu kabzedecek melek gönderiyor. Melekler bu zaman ne yapıyor? Hadis-i şerifte geçtiğinde ihtilaf ediyorlar. Yani kim alacak canını?
Azap melekleri mi alacak, rahmet melekleri mi alacak? Sonra hikmet ilahi Cibril Aleyhisselam gelip aralarını ölçtüğü zaman ne tarafa? Gideceği tarafa bir karış yakın yani. Gideceği tarafa bir karış yakın, o zaman rahmet melekleri canını almış oluyor. Ondan dolayı arkadaş gençler, iyi dinleyin oğlum, arkadaş sizin için çok önemli. Arkadaş sizin için çok önemli. Arkadaşınızı seçerken dikkat edin. Sizi hayra, dine, camiye, Allah'a, peygamberine, kitabına götürecek insanlara arkadaş edinin. Yoksa sizi oyun salonlarına, internet salonlarına, başka yerlere götürüyorlarsa onlara arkadaş edinmeyin, size hep zararı olur. وَلَا يَتِمُّ ذَٰلِكَ, bu da bununla da yetinmeyip ne yapması gerekir? Daha çok gayret etmesi gerekir. İlla bil muvazabati alel müşahedeti alleti tezidu rağbetehu fi't tevbeti. Kendisini, rağbetini tövbeye yönlendirecek şeylere ne yapması gerekir? Kendisi de onlara devam etmesi gerekir. Nasıl tövbesini devam ettirebilecek, tövbesini gayret ettirecek, tövbesini sebat edebilecek yerler nereler? İşte düzgün arkadaşlar. Nereler? İşte camiler. Nereler? İlim meclisleri. Nereler? Zikir meclisleri. Nereler? Sohbet meclisleri. Nerede bir ilim halkası varsa oraya yani. Oralara da devam ettiği zaman tövbesi üzerine sadık kalabilmeye gayret eder. Yoksa ya ben tövbe ettim, işte geri aynı işine, aynı arkadaşına, aynı ortamına devam ettiği zaman veyahut da üstüne yeni bir ilim, kendini geliştirecek bir yere gitmediği zaman ne yapmış olur? Bir yerde soğur arkadaşları. <clears throat> وحكي عن أبي سليمان الداراني أنه قال اختلفت إلى مجلس قاص. Ebu Süleyman el-Darani diyor ki, hatırlarsanız okumuştuk. Nereliydi arkadaşlar? Hatırlayan var mı? Şamlıydı. Şamlı. Daran Şam'a yakın 90 kilometre, 100 kilometre bir yer var. Oradan mübarek ne yapıyor orada? Hep beraber biz o zaman da ilim okurken gitmiş, ziyaret etmiştik yani. Ebu Süleyman Darani diyor ki, İhtilaftu ila meclisi Kasım. Bir kıssacı adam vardı. Kıssacı adam. Yani kıssacı adam ne demek? Böyle kıssa anlatıyor, insanlara ibret olsun diye. Ne gibi mesela? Bizim ne var işte bu Zirve Üniversitesi vardı, onun şeyi kim? Yeni rektör kim? Ha, Nihat Hatipoğlu mesela güzel kıssa anlatır. İnsanlar etkilenir yani. Kıssacı böyle bir mecliste kıssa anlatan biri vardır. Mesela Emin Yıldırım, siyerci, güzel kıssa anlatır yani.
Böyle biri vardı diyor Ebu Süleyman el-Darani. Yani tabi bunları da dinlemede insanlar istifade ediyor. Tövbe edenler çok oluyor, onlardan fayda gören çok oluyor. Böyle biri vardı diyor. Ben de onun meclisine gittim. فَأَثَّرَ كَلَامُهُ فِي قَلْبِي فَلَمَّا قُمْتُ لَمْ يَبْقَ فِي قَلْبِي شَيْءٌ. Ben meclisine gittim, baktım öyle kıssalar anlatıyor ki benim üzerimde çok tesiri oldu. Tesirinden sonra ben yanından ayrılınca baktım tesiri benden gitti diyor. فَعُدْتُ ثَانِيًا فَسَمِعْتُ كَلَامَهُ فَبَقِيَ كَلَامُهُ فِي قَلْبِي فِي الطَّرِيقِ ثُمَّ زَالَ عَنْ قَلْبِي. Sonra diyor tekrar ikinci bir sefer gittim. Baktım güzel güzel yine kıssalar anlatıyor. Bu kıssaları dinleyince bu sefer tesiri biraz daha fazla kaldı. Yola kadar bende tesiri kaldı yani. Onda ilk dinlediğimde hemen bitmişti. Sonra yolda yolda tesiri kaldı bende. Yolda bileme kendime dikkat etmeye başladım. ثُمَّ زَالَ عَنْ قَلْبِي. Sonra diyor kalbimden gitti. ثُمَّ عُدْتُ ثَالِثًا. Üçüncü sefer gittim. فَبَقِيَ أَثَرُ كَلَامِهِ فِي قَلْبِي حَتَّى رَجَعْتُ إِلَى مَنْزِلِي وَكَسَّرْتُ آلَاتِ الْمُخَالَفَاتِ وَلَزَمْتُ الطَّرِيقِ. Sonra diyor üçüncü sefer gittiğimde bu sefer tesiri bende çok büyük oldu. Bir sefer diyor eve gelene kadar bu tesir bende devam etti. Eve geldiğimde ne kadar muhalefet, Allah'a yasak olan, haram olan şeyler varsa onların hepsini kırdım. Ne yaptım? Allah'a tam manasıyla tövbe ettim. فحكى هذه الحكاية ليحيى بن معاذ فقال عصفور اصطاد كركيا. Bu hikaye Yahya ibn Muaz'a anlatınca Yahya ibn Muaz demiş ki bir serçe bir turna avlamış demiş ya. Bir serçe. Serçe kim? Kıssacı yani. O kıssayı anlata anlata bakayım Allahu Teala birinin kalbine tövbeyi ilham etmiş ya. Sonra Ebu Süleyman-ı Darani çok büyük bir Allah'ın veli kulu oluyor. Onun için öyle kıssa anlatanların da dinlemede fayda var arkadaşlar. Belki Allahu Teala bir kıssanın vesilesiyle tövbe nasip eder yani. Ve yuhka an Ebi Hafs el-Haddad ennehu teraktu al-amele keza ve keza marreten. Mübarek Ebu Hafs Haddad diyor ki yani dünya işimi diyor bir sefer terk ettim. Allah için terk ettim. Kendimi ibadete verdim. Fa'udtu ileyhi. Sonra diyor tekrar işime döndüm. Toparlayamadım şeylerimi, sonra döndüm. ثُمَّ تَرَكَنِ الْعَمَلُ فَلَمْ أَعُدْ بَعْدَهُ اِلَيْهِ. Sonra diyor işim beni terk etti. O da bana geri dönmedi. Ben de Allah'a tam manasıyla yöneldim diyor.
Vakile yine denilmiş ki arkadaşlar bir kıssada İnne Ebu Amr Nüceyd, Ebu Amr Nüceyd fi ibtidai emrihi ihtelefe ila meclis Ebu Osman. Ebu Amr Nüceyd Şeyhi Ebu Osman'ın meclisinden biraz geri kalmış. Biraz geri kalmış. Yani meclisten kesilmiş. فَأَثَّرَ فِي قَلْبِهِ كَلَامُهُ فَتَابَ عَلَى يَدِهِ. Sonra diyor şeyhinin meclisine devam etmiş. Şeyhinin meclisi vesilesiyle tövbe etmiş. ثُمَّ اِنَّهُ وَقَعَتْ لَهُ فَتْرَةٌ. Sonra bir zaman kesilmişti. Bazı zaman da öyle oluyor ya, geliyor mesela bir kardeşimiz işte buradan buranın vesilesiyle tövbe alıyor. Sonra kesiliyor, bakıyor bir daha gelmiyor. Bu mübarek de şeyhinin meclisinde gelmiş. Tövbe etmiş onun vesilesiyle sonra bir süre kesilmiş. فَكَانَ يَهْرُبُ مِنْ Ebi Osman'a اِذَا رَآهُ وَاَتَأَخَّرَ عَنْ meclisihi. Şeyhinin diyor sonra epey meclisten kesilmiş. Şeyhini ne zaman görse şeyhine yol değiştiriyor. Meclise de gitmiyor. فَاسْتَقْبَلَهُ أَبُو عُثْمَانَ يَوْمًا فَحَادَ أَبُو عَمْرٍ عَنْ طَرِيقِهِ. Bir ara karşı karşıya gelmişler, hemen şeyhini görünce yolunu değiştirmiş. وَسْلَكَ طَرِيقًا آخَرَ فَتَبَعَهُ أَبُو عُثْمَانَ فَمَا زَالَ بِهِ يَقْفُ أَثَرَهُ حَتَّى لَحِقَهُ. Tamam, onlar o kişiler Allah-u Teala'nın velilere Ebu Osman bu müridinin peşinden gitmiş, gitmiş, gitmiş ta ki yakalamış. Sonra demiş ki ثُمَّ قَالَ لَهُ يَا بُنَيْ, ne oluyor oğlum? لَا تَصْحَبْ مَنْ لَا يُحِبُّكَ اِلَّا مَعْصُومًا. Demiş ki yani ey oğlum, seni günahsız seven insanlarla arkadaşlık etme ya. Anladınız mı arkadaşlar? Seni günahsız seven insanlarla arkadaşlık etme. Çünkü herkes günah işler oğlum. Herkes günah işler yani. Seni günahınla kabul etmesi gerek. Hatanla kabul etmesi gerek. Ne demişler? Hatasız dost arayan dostsuz kalır ya. Yani sen hatalı olabilirsin ama bulunduğun mecliste, bulunduğun ortamı terk etme. اَثَرَهُ حَتَّى اِنَّمَا يَنْفَعُكَ Ebu Osman فِي مِثْلِ هَذِهِ. Bu halde diyor sana şeyhin sana fayda verir ya. Meclisi terk etme, ilim meclisini terk etme diyor. فَقَالَ فَتَابَ Ebu Amr ibn Nüceyd ve عَادَ اِلَى الْاِرَادَةِ وَنَفَذَ. Sonra diyor tekrar şeyhinin bu sözünü dinledi. Tekrar tövbe etti, tekrar şeyhinin meclisine devam etti.
Semi'tu Şeyh Ebu Ali Dakkak rahimahullah yekul tâbe ba'dul muridin. Bazı müritler diyor tövbe etti. Ebu Ali Dakkak'tan dinledim diyor İmam Kuşeyri. Tâbe ba'dul muridin, bazı müritler tövbe ettiler. Sümme vakaat lehu fetrete. Sonra bir ara kesildiler yani. Bazı zaman değil oraya bizim içimizden çok samimi, ihlaslı kardeşimiz bir anda kesiliyor yani. Yani kesilenlerin hatta hesabı yok. فَكَانَ يُفَكِّرُ وَقْتًا لَوْ عَادَ اِلَى التَّوْبَةِ كَيْفَ حُكْمُهُ. Bazı zaman diyor düşünürler. Ya acaba tekrar dönsem tövbem kabul olur mu, olmaz mı, ne yapayım, ne edeyim, ne yap düşünürler diyor. Sonra diyor فَهَتَفَ بِهِ هَاتِفٌ. Ona diyor gayipten şöyle bir ses geldi. Ya Eba fulan, ey filanca, ata'tena feşekernak. Sen bize diyor ne yaptın? İtaat ettin. Biz de bu itaatin karşılığında sana istediğini verdik ya. Thumma teraktena, sonra bizi terk ettin. Feemhelnak, sonra sana fırsat verdik ya. Sen o haldeyken almadık canını. Sen bize döndün, biz de sana döndüğün karşılığını yazdık ne varsa. Sonra bizden ayrıldın, sonra feemhelnak, sana biraz mühlet verdik. Fe in udte ileyna kabilnak. Sen bize dönersen biz seni kabul ederiz ya. Tekrar tövbe edersen, istiğfar edersen kapı kapalı değil, dön yani gel. فَعَادَ الْفَتَى اِلَى اِرَادَةِ وَنَفَذَ. Sonra tövbe, o derviş diyor ne yaptı? Tövbeye yöneldi, tövbe istiğfar etti ya. Allah-u Teala inşallah arkadaşlar cümlemize duyduklarımızla bildiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Elhamdülillahi.